Merhaba. Bu videomuzun konusu, Pastel Bulut programında depo ekleme ve düzenleme işlemleridir. Bu işlem için, ekranın sol tarafında bulunan şirket menüsünün içindeki şube depo seçeneğine tıklanarak şubeler ve depolar sayfasına erişilir. Bu sayfada programda kayıtlı bulunan tüm şubeler ve depolar listelenecektir. Programda ilk anda bir adet şube ve şubeye ait bir adet depo hazır olarak gelmektedir. Ayrıca bu sayfada listelenmeyen sanal depo adında bir tane daha depo mevcuttur. Programın KOBİ ve KOBİ üretim paketlerinde sınırsız sayıda depo eklenebilmektedir. Esnaf paketinde ise sadece bir adet depo kullanılabilmektedir. Programa yeni depo eklemek için depolar başlığı altındaki artı butonuna tıklanır. Açılan pencereden deponun ekleneceği şube seçildikten sonra deponun adı yazılır ve kaydet butonuna tıklanır. Bu işlemden sonra depo eklenmiş olur. Depo isimlerini düzenlemek için depo isimlerinin yanındaki düzenle linkine tıklanır. Açılan pencereden gerekli düzenlemeler yapıldıktan sonra kaydet butonuna tıklanarak kayıt işlemi tamamlanır. Bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Destek talepleriniz için programın başlık bölümünde yer alan destek merkezinden bize yazabilirsiniz.